Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
ESED rejimi Sednaya hapishanesinde 7 yılda 30 bin mahkumu katletti. Suriyelilere işkence, tecavüz, katliam gibi insanlık dışı muamelelerde bulunulduğu, Sednaya hapishanesinde 30 bin mahkumun işkenceye maruz kalarak öldüğü veya infaz edildiği tahmin ediliyor. Sednaya Hapishanesi Tutukluları ve Kayıpları Derneği yayımladığı bir raporda, dünyadaki en kötü şartlardan birine sahip olan Sednaya hapishanesindeki insanlık suçlarından sorumlu olan kişi ve kurumlar ağını ortaya çıkardı. Dernek raporunda ayrıca hapishane için meşru bir zemin oluşturularak Suriyelilerin alıkonulduğu ve haklarında infaz hükmü verildiği öğrenildi. Raporda geçen ifadelere göre İbrahim Süleyman, Talat Mahfud, Mahmut Matuk gibi isimler hapishanenin önde gelen yöneticilerindendi. Bu kişiler tutuklulara karşı işlenen suçları denetlemekten sorumluydu. Hapishane içerisinde işlenen azılı suçların yasal bir süreç içerisinde nasıl meşrulaştırıldığını gün yüzüne çıkaran dernek, derin bir araştırma ve firar eden hapishane personeliyle mahkum tanıklardan elde ettiği ifadeler sonucunda Sednaya hapishanesinde 2011 ila 2018 yılları arasında 30 bin kadar mahkumun işkenceden yaşamını yitirdiği veya infaz edildiği bilgisine ulaştı. Derneğin elde ettiği bilgilere göre hapishanedeki mahkumlar ESED rejimine bağlı askeri mahkemelerde birkaç dakika süren duruşmalarda yargılandı. Askeri mahkemelerin birkaç dakika süren yargılamaları kapsamında mahkumların infaz edilmesine hükmedildi. Öte yandan raporda hapishanede bir süre tutuklu olan ancak hayatta kalmayı başarabilen kişilerin tanıklıklarına başvuruldu. Bu çerçevede tanıklar, 2018 ile 2021 yılları arasında askeri mahkemelerin yasal yargılamaları neticesinde 500 kadar kişinin infaz edildiğini söyledi. Dahası infaz edilen veya işkenceden ölen tutukluların cesetlerinin saklanmasında Tişrin Askeri Hastanesi önemli bir rol oynadı. Tutukluların cesetlerinin hapishane çevresinde tutulması yerine hastane, bunları derin donduruculu et kamyonetlerine aktardı. Cesetler bir süre sonra toplu mezarlara gömülecekti. Dernek raporu ayrıca ESED rejiminin Sednaya hapishanesinin bir bölümünde cesetleri tuz odalarında sakladığına dair haberleri de doğruladı. Soğuk morgların yoksunluğundaki hapishanede ESED rejimi yetkilileri, tazeliğini korumak için cesetleri ilkel morg olarak varsayılan tuz odalarında tutuyordu. ESED rejiminin 2011 yılında iç savaşın başlamasından bu yana 100 bin Suriyeliyi tutukladığı biliniyor. Nerede tutulduğu bilinmeyen Suriyelilerin büyük bir kısmının bir şekilde öldürüldüğünden şüpheleniyor. İnsanlık hakları örgütlerinin tahminlerine göre 2011 yılından bu yana ESED rejiminin yaklaşık olarak 500 bin Suriyeliyi katlettiği, milyonlarcasını yerinden ettiği tahmin ediliyor.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.